Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. İyi olmanızı temenni ederim. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Kısa bir video çekimi yaptık bugün. Fırında peynirli attırmak için içini hazırlayacağız bugün sizlerle birlikte. Öncelikle bir adet orta boy soğanımı blenderdan geçirdim. altı yedi tane yeşil biber, bir adet kırmızı biber de blenderdan geçirdikten sonra peynirlerime katacağım. Elimde üç çeşit peynir kullanıyorum. bir su bardağı kahvaltılık peynir, bir buçuk su bardağı kaşar peynir, bir buçuk su bardağı da lor peynir kullanıyorum. Ama benim lor peynirim önceden hazır maydanozla katılmış vardı. Siz de maydanozunuzu sonradan ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde kalan peynirimi değerlendirmiş oluyorum. Peynirlerimin hepsini leğene ekledim, karıştırıyorum. Sonra da robottan geçirdiğim malzemelerimi ekleyeceğim. iki adet yumurta kırıyorum. Tuzunu, baharatını atıyorum. Tuz konusu tamamen size kalmıştır. Benim peynirlerim şu anda çok tuzsuz olduğu için eklemek istedim. Ama peyniriniz tuzluysa siz damak tadınıza göre ayarlayın lütfen. Baharat olarak da bir buçuk çay kaşığı to- tatlı toz biber ve bir çay kaşığı da karabiber kullandım. Ve yarım çay bardağından biraz fazla da zeytinyağı ekliyorum. Biraz daha yağlı olsun istiyorum harcımın. Bütün malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra şimdi fırına gitme zamanı. Evet arkadaşlar, pidelerimiz geldi. Yaklaşık on beş dakika içerisinde fırından geldi. Sıcacıklar şu anda. Benim hazırladığım malzemelerden altı tane uzun pidemiz çıktı. Sağ olsunlar küçük parçalara bölerek göndermişler. Evet, çayımız da hazır, pidelerimiz de hazır. Geçelim kahvaltımıza. Çok güzel oldular. Size de tavsiye ederim, mutlaka bu şekilde hazır oluyor, kolay oluyor. Hemen yapıp fırına gönderebilirsiniz. Deneyeceklere afiyet olsun şimdiden. Beğeni butonuna basmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.